İstemiyorum.
Ay çok soğuk.
Soğuk tabii, buz bu. Sen orada tıktırmın yok. Ağacı ben çocukluğumdan beri tanıyorum. Bildik ağaç. Basacak yerini çıkacak yerini çok iyi bilirim. Çıktın artistin biri bir para.
Yeter ya. Dır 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 başımda. Parça pinçik oldu hep kemiklerim içinde ya.
Ağaç.
Şu ayak hiç kırığa benziyor mu? <laughs> Ben de evde Şevkat'e eziyet etmenin keyfini çıkarıyorum. <laughs> Oo, kimler gelmiş ya? Eserini görmeye geldin herhalde bak. Kümesteki yumurta mıyım ben Şevkat?
Ha, evet. Bacağı kırmış. Sen bir de geldin buraya bıdı bıdı azarlıyorsun. Şefkat göstermelisin Şevkat.
Hah, evet Sanem doğru söylüyor. Lütfen Esin'e şefkat göster.
Kamu yararına yapıyoruz. Çevre temizliği. Kafa bu da kafa. Bu ne kardeşim? Kalk kalk kalk. Git git git. Dünya bu kadar komik mi?
Ay bırak ya. Ya bırakır mısın? Demek gönderemiyorsunuz yani ben donayım burada odunum falan olmasın sobamı yakamayayım.
Bak vallahi baltayla geldim. Seni odun diye karıştırırım. Anladın mı beni?